Herkese merhaba. Marmara Üniversitesi Engelli Öğrenci Birimi Koordinatörlüğü'nün bütünleştirici ders ve sınav uygulamaları, uyarlamaları eğitim videosuna hoş geldiniz. Özel öğrenme güçlüğü olan bireyler için bütünleştirici ders ve sınav uygulamaları. Özel öğrenme güçlüğü bir öğrenci için bilgiyi kazanıp kazanmadığını sınamanın en iyi yolu daha iyi öğrendiği yöntemden faydalanmakla başlar. Öğretim elemanı eğer ki sınavında, sınıfında özel öğrenme güçlüğü olan bir birey var ise sınav ve ders öncesinde informal bir sohbet ile nasıl ders çalışmaktan keyif aldığını öğrencisiyle konuşarak, neleri sevdiğini öğrencisiyle e, tartışarak, kontrol soruları sorulup öğrencinin nasıl öğrendiğine ilişkin, dikkatini nasıl toplayabildiğine ilişkin değerlendiricilere bir ipucu verebileceğinden, mümkünse özel öğrenme güçlüğü olan öğrencilerinizin olduğu sınıflarda öğrencilerinizi ders ve sınav öncesinde ders ve sınav dışı sohbetlerle olabildiği ölçüde derse ve sınava hazırlamak önerilmektedir. Özel öğrenme güçlüğü olan çocukların bazıları işiterek, bazıları görerek, bazıları dokunarak, bazıları ritim tutarak veya buna benzer şekillerde daha kolay öğrenebilmektedir. Öğretim elemanları bilgi aktarımında öğrencilerinin bu niteliklerini dikkate almalı ve mümkünse dersi bozuyormuş gibi görmek yerine dersi daha iyi anlayabiliyormuş, daha iyi anlayabileceğine ilişkin yardımcı olabilecek e, ek uyaranlar olarak yorumlamasında fayda vardır. Öğretim elemanları ölçme ve değerlendirmelerinde mümkün olduğunca sınavları çoktan seçmeli hazırlamaya, sözlü sınavlarla değerlendirme yapmaya, yönergeleri gerekiyorsa sadece okumak yerine kısaltarak açıklamayı tercih edebilir. Bu sayede özel öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin dikkatini toplayabilmeleri, topladıkları dikkatini odaklanarak sürdürebilmeleri kolaylaşacaktır. Öğretim elemanları, özel öğrenme güçlüğü olan bireylerin olduğu bir e, sınıfta sınav uygulaması yapmak istiyorsa ve sınav e, uygulaması bir sınav dosyası kağıdı üzerinden yürütülecekse, yani bir yazılı sınavdan söz ediyorsak, sınav kağıdını özel öğrenme güçlüğü olan öğrenci için renkli bir kağıda basmak, imgelemesini e, renkli kağıtlara yapmasına izin vermek, yine öğrencinin daha kolay bir şekilde sınava adaptasyonunu sağlayacaktır.
Özel öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin olduğu bir sınıfta ders anlatan ya da sınav uygulaması yapmak durumunda kalan bir e, öğretim elemanı, özel öğrenme güçlüğü olan öğrencilere daha uzun süre ile ders anlatabilir veyahut daha uzun süre ile öğrenciyi sınava alabilir. Ancak bu süre mevcut sınav süresinin çok üzerinde olmamalıdır. Organize olma becerilerinde ve zamanı yönetme becerilerinde ve kullanma becerilerinde sıkıntı yaşama ihtimallerine karşın sınav süresinin diğer öğrenciler için bir saat gibi tek bir süre ile belirlenirken, özel öğrenme güçlüğü olan öğrenciler için sınav uygulamaları birinci soru için on dakika, ikinci soru için beş dakika, üçüncü soru için yirmi dakika gibi parçalara bölerek, yani somutlaştırmaya giderek özel öğrenme güçlüğü olan bir öğrencinin sınavı tamamlayabilmesi kolaylaştırılabilir. Böylelikle öğrencinin akademik başarısı da arttırılacaktır. Soru metinlerini ve yönergeleri mümkün olduğunca kısa, açık, basit ve yalın ve anlaşılır tutmaya özen gösterilmesi, öğrencilerin sınav sırasında yönergeleri doğru okuyabilmesi ve yönergeye ait anahtar kelimeleri doğru algılayabilmesi için mümkünse e, yönergede vurgulanmak istenen noktanın altının çizilmesi, renkli olarak e, ifade edilmesi, puntosunun büyütülmesi, altının fosforlu bir şekilde betimlenmesi, e, altının ya da üstünün çizilmesi yine öğrencinin daha kolay ders takibi yapabilmesi, daha kolay e, sınava adapte olabilmesini kolaylaştıracaktır. Özel öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin olduğu bir sınıfta ders anlatımı yapan bir öğretim elemanı veya sınav uygulaması yapmak durumunda olan bir öğretim elemanı, diğer öğrencilerde de heyecan yaşayıp heyecanlarını kontrol edebilirken, özel öğrenme güçlüğü olan bir öğrencinin heyecanını kontrol etmekte güçlük yaşayabilir. Bu sebeple kekemeleşebilir, sakarlaşabilir. Olabildiğince onu rahatlatmak, ilgilendiğini düşündüğü bir konuda sohbet etmek, ayaküstü bile olsa öğrencinin e, ilgilendiği bir konuya dikkatini çekmek, öğrencinin sınav uygulamasına ve ders anlatımına, ders sürecine olabildiğince performansını doğru yansıtmasına e, kapı aralayabilir. Mümkünse, imkanlar buna izin veriyorsa ders öncesinde, e, ders sonrasında, sınav uygulaması öncesinde ve sonrasında öğrencinin ilgi alanları doğrultusunda onunla iletişime geçmek süreci kolaylaştıracaktır.